Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güneş sistemimizi tanıyacağız. Up uçtu. Neyse. Güneş sistemimizi e, içten dışa doğru, dıştan içe doğru sayacağız. Yani bazılarınız bilmiyor olabilir. O yüzden ben de çekmek istedim bu videoyu. Nedenini soracaksınız. Neyse. Güneş, güneş aslında bir yıldızdır. Gezegen değil. Bunu bilgilendirmek isterim. Bir de Plüton diye bir gezegenimiz vardı. Ama o gezegenlikten çık- çıktı. Bu yüzden e, koymadım gezegenin yerine. E, güneş sisteminde bu da yıldız. Onu neden koy, koydun, koymadın diyecekseniz. Zaten bu adı üstünde güneş sistemi. Güneşi koymam lazımdı. E, şimdi saymaya başlayalım. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Şimdi tersine sayayım. Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Dünya, Venüs, Merkür, Güneş, Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Dünya, Venüs, Merkür, Güneş. Şimdi bunu şarkı olarak sayayım. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Dünya, Venüs, Merkür, Güneş, Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Dünya, Venüs, Merkür, Güneş. Ee, videom bu kadardı. Umarım benim videomdan bir şeyler öğren öğrenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.